Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olympus Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.
Dalda kuru yaprak gibi, suya hasret toprak gibi, deli gönül ırmak gibi, akmayınca neye yarar? Dağ başında kar olmasa, yürek yanıp kor olmasa, sevdiğine yar olmazsa, ya bu sevda neye yarar? Neye yarar, neye yarar, dikensiz gül neye yarar? Sevgi saygı bilmeyenler bu dünyada neye yarar? Neye yarar, neye yarar, dikensiz gül neye yarar? Sevgi saygı bilmeyenler bu dünyada neye yarar? Can bedene kardeş iken ayrılır mı gülle diken? Herkesle dost olmak varken düşman olmak neye yarar? Her uğraşın var bedeli, çalışarak kar etmeli. Acemi çırak misali, usta olmak neye yarar? Neye yarar, neye yarar, dikensiz gül neye yarar? Sevgi saygı bilmeyenler bu dünyada Neye yarar? Neye yarar, neye yarar? Dikensiz gül neye yarar? Sevgi saygı bilmeyenler bu dünyada neye yarar?